Evet, yayını açarken de ifade etmiştim. Skype bağlantı ile bir canlı yayın konuğumuz var. Ve şu aralar deprem oluyor. Çok kötü bir şekilde deprem oluyor ve sallanıyoruz. Geçmiş olsun. Tekrar salladı. Evet, devam ediyor. Muhtemelen yakın bir bölgede şu an çok devam ediyor. Allah korusun. Ege'de şu an şiddetli bir deprem yaşanıyor. Canlı yayında bu depremi yaşıyoruz. Stüdyomuz bizim çelik konstrüksiyon üzerine kurulu bir e, stüdyomuz var. Biz burada bunu hissettik. Evet. Arkadaşlar geçti herhalde. Evet, e, geçmiş olsun. Yakın bir bölgededir büyük ihtimal. E, yayınımız esnasında arkadaşlarımız depremin nerede olduğunu, e, şiddetini, merkezini varsa Allah korusun, yani bölgemizde e, çok yakın bir yerde olduğu kesin. E, muhtemelen Kuşadası Körfezi olabilir. Ya da e, Marmaris Datça açıkları olabilir. Çünkü bölgemiz sürekli sallanıyor bizim. E, böyle bir depremi yaşadık. E, şu an canlı yayında geçmiş olsun tüm e, hisseden e, vatandaşlarımıza. E, Allah e, beterinden e, korusun. İnşallah e, büyük bir hasar yoktur, yıkıntı yoktur, can kaybı e, yoktur. E, bu temennilerde bulunmak istiyorum ben.